Alo.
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 Bana balık atsana.
Balık mı atayım sana?
Alo.
Al.
Ben bir şey diyemiyorum ya.
Al sana balık atıyorum.
At.
Kaldırmış bu başka biri. Bu ne alaka kalkmış?
Yok lan benim kaldırdığım kız. Arkamdaki duruyor hala.
Bak olmuşsun resmen.
Vurdunuz mu onu?
Yo.
Dur dur kuzen bekle.
Gelir şimdi size.
Ben vur diye vurmadım.
Bekle bir saniye bir saniye. Balık atayım mı sana gene?
Hayır değil mi?
Kasıyorum çünkü.
Niye vuruyorsun?
Balık atayım mı?
Rank kasıyorum. Rank kasıyorum.
Biz de kasıyoruz.
Rank kasıyoruz.
Biz de kasıyoruz.
Biz de rank kasıyoruz.
Atma.
Sıralamaya kasıyoruz biz.
Kaçıncı sıradasınız?
Sen de 2000'desin Ali abi.
2000'lerdeyiz.
Kanka ben de 500'deyim.
Ali
Abi otorite 19 yüzden.
Bıçak atma.
500'deyim ben de ama.
Abi ben bir tane kill salabilirim ha. Ben kıyak olsun diye bir kill
Tamam bizimkileri vur kanka.
Abi bana salsana.
salabilirim.
Bana salsana.
Bizimkileri vur. Be dur ben değil lan ben değil.
Gel seni vuracağım.
Gri mi?
Ben vurayım mı?
Buraya buraya. Buraya gel buraya gel.
Ben değilim ben değilim. Ben değilim. Bıçaklı olan ben
Vur vur sen vur.
Seni vurayım mı?
değil.
Ya abi.
Arkandayım arkanda gel arkandayım gel.
bizi abi.
Yo.
Bak gel gel buradayım.
Ben kendimi vurdurtmam, haberiniz olsun.
Onu değil onu değil.
Seni
Geç kız.
Ben vururum valla.
vurayım mı?
Geç.
Onu
Ben kendimi...
Bana değil, beni vurmayacak.
değil onu değil beni vur. Onu değil beni vur gel gel.
Vurayım.
Gel gel.
Sağındakini vursa arkandakini skanı vur, skanı vur.
Hadi al beni vur hadi. Al beni vur hadi.
Seni vurayım mı?
Tamam hadi al beni vur al.
Skanı vur beni değil, ben rank kasıyorum. 500'e gideceğim.
Vur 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 vur. Vur beni vur.
Bekle alan kapansın puan.
Bitir onu,
Şimdi.
Kuzen alan kapansın puan alırsın.
bitir onu, bitir onu, bitir onu. Bitir onu.
Kuzen alan puanından bekle hemen öldürme.
Tamam alan puanı da alacağız.
Vurma.
Abi dikkat et.
Beni niye vurdurttun lan sen?
Ali sana geliyor.
Yat lan aşağı, yat lan aşağı.
Lan sikerim. Bak ya valla bir şey söyleyeyim mi?
Yat
Hani
Çakal. Ne
aşağı, yat
arkadaşım
oldu şimdi?
aşağı.
neyse.
Yat aşağı, konuşma, yat aşağı.
Valla bak var ya.
Yat aşağı, konuşma lan. Eşek. Biliyordum ben bunu yapacağını, aklımdan geçmedi değil.
Ali abi.
Çek diyorum, çekmiyor killeri. Baktım ve beni de bitirecek. Fark ettim, direkt kıza döndüm zaten.